Kist hidatik odağı gözlenmektedir. Hastamız yaklaşık on yıl önce karaciğer kist hidatiği dediğimiz bir rahatsızlıkla e, operasyon
Manisa'nın Alaşehir ilçesinde yaşayan altmış sekiz yaşındaki üç çocuk annesi Emine Uyar, yaklaşık on yıldır karaciğer kisti hidatik hastalığıyla boğuştu. on bin kişiden üçünde görülebilen hastalık nedeniyle pek çok defa ameliyat olan Uyar, hastalıktan bir türlü kurtulamadı. Tedavi edilemediği takdirde hayati tehlikeye neden olan hastalık nedeniyle son olarak ilçedeki özel bir hastanede beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Vatan Tayfur'a muayene olan Uyar, burada ameliyata alındı. Operatör doktor Tayfur tarafından yapılan ameliyatta leğen kemiği bölgesinde bulunan kaslarda ve leğen kemiği bölgesindeki hidatik kistleri tespit edildi. bir buçuk santimetre çapındaki pek çok kist ameliyatla temizlenerek patolojiye gönderildi.
litik lezyona, kemiği yiyerek litik lezyona sebep olmuş olan kist hidatik görüntüsü, yani kireçlenmiş.
Vakanın çok nadir görüldüğünü belirten beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Vatan Tayfur, karaciğer kisti hidatik hastalığı hakkında bilgiler verdi.
Hastamız yaklaşık on yıl önce karaciğer kist hidatiği dediğimiz bir rahatsızlıkla e, operasyon geçirmiş karaciğerinde. Hastayı biz bel fıtığını tedavi etmek için operasyonu aldığımızda e, kaslar bir ila bir buçuk santim e, ebatlarında kistler çıkardık. Nadiren görülen bir hastalık olmasına rağmen bazen e, akciğer, çok az olasılıkla beyin, oldukça az olasılıkla da e, bel, bel omurlarında ve beldeki kaslarda, leğen kemiğinde görülebilmektedir. Görülme olasılığı da e, on bin vakada üç dört tane ancak e, görülmektedir. Bu bölgede e, ilk karşılaştığımız vaka diyebiliriz. Genelde hayvancılıkla uğraşan kesimde veya hayvanlarla, e, kedi, köpek, evcil hayvanlarla, e, küçükbaş hayvanlarla e, sıkı ilişkisi olan kişilerde görülebilen.
Alaşehir ilçesine bağlı Tepeköy mahallesinde çiftçilik ve hayvancılık yapan Emine Uyar, on yıldır bu rahatsızlıkla yaşadığını belirterek sağlığına kavuştuğu için mutlu olduğunu söyledi.
Doktor bey beni ameliyat etti. Dayı geçti. Allah razı olsun hemşerilerden.
Teyze gülümse.